Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bin aboneye özel bir video çekmek istedim. E, bu benim için yani büyük ama sizin için çok küçük bir şey olabilir, biliyorum. Ama e, gerçekten bin aboneye ulaşmak e, o kadar zordu ki yani yaklaşık iki yıldır, belki üç yıldır e, YouTube'da bir şeyler yapmaya çalışıyorum, içerik üretmeye çalışıyorum, vlog çekmeye çalışıyorum. Hani şey diyordum yani ben gerçekten bin aboneye ulaşabilecek miyim ve gerçekten oldu. Çok mutluyum. Gerçekten abone olan, olmayan, destekleyen, desteklemeyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, yani bilmiyorum o kadar e, mutlu oldum ki. E, çünkü yani bu gerçekten gerçekten de e, benim için büyük bir şey. Çünkü artık ilerleyebileceğimin ve e, bir yere gelebileceğimin farkındayım ve bence birlikte büyüyeceğiz. O yüzden çok çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum. E, umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. E, böyle Instagram'da e, biliyorsunuz ki böyle hani bir sonraki video ne olsun diye böyle şeyler paylaşmıştım. Hani böyle soru cevap anketleri falan paylaşmıştım. E, ben aslında birçok şey geldi. Yani işte e, çekim yasası ile alakalı, burçlarla alakalı, ilişkiler, arkadaşlık, e, evlilik, ne bileyim işte makyaj, güzellik, cilt bakımı vesaire falan filan hepsiyle alakalı bir şeyler geldi. Aslında bunlara e, gerçekten de böyle hani çalışıp işte e, analiz edip ne bileyim işte böyle araştırmalar yapıp makaleler okumayı falan düşündüm bir ara. Sonra dedim ki yani kimse bunu bu yüzden izlemeyecek. Hani kimse bir şeyin doğruluğunu veya e, netliğini e, için bunu izlemeyecek. Çünkü ben bunun izlenmesi için bir kanal veya bir araç değilim. O yüzden böyle e, burçlar ve çekim yasası ile alakalı böyle hem biraz sohbet hem biraz konuşma e, yapmak istiyorum. E, o yüzden de şimdi <laughs> hazırsanız başlıyorum. Şimdi arkadaşlar e, çekim yasası ile alakalı önce biraz konuşmak istiyorum. Ben çekim yasasına gerçekten e, inanan biriyim. Yani çekim yasası bence ne e, diye soracak olursanız çekim yasası bence bir şeyi nasıl istiyorsan sözlü veya yazarak veya işte hissederek, dua ederek veya birine söyleyerek artık bu seni nasıl, yani sen bunu nasıl ifade edebiliyorsan veya bu senin için ne anlama geliyorsa e, buna inanarak, en önemlisi bu bence, e, inanarak ve bunu dile getirerek Evrene vermiş olduğumuz mesaj gibi geliyor bana. Yani bu benim fikrim. Bu arada bu söyleyeceğim her şey, çoğu şey belki doğru olabilir, belki yanlış olabilir, belki senin için doğru, belki senin için tamamıyla yanlış olabilir. Sonsuz e, katılıyorum. E, bununla alakalı yorum yapabilirsiniz e, veya e, mesaj atabilirsiniz. E, ben sadece burada kendi fikirlerimi söylemek istiyorum. Çekim yasası benim için gerçekten sözün gücü diyebilirim. Yani söylemiş olduğumuz bir söz, bir kelime aslında o kadar önemli ki yani evrene, ne bileyim hayata, yaşadığımız ana o kadar çok hitap ediyor ki ve doğal olarak bir şeyi olumsuz düşündüğümüzde olumsuz oluyor. Veya olumlu düşündüğümüzde olumlu oluyor. Ya bu şey gibi aslında benim e, YouTube'a ilk başladığım zaman bile ya ben YouTube'da ilerleyeceğim diye hissedip sonrasında e, hayatımdaki bazı insanlar, işte çevremdeki bazı insanlar, arkadaşlarım, ailem vesaire karşı gelmiş olsalar bile ya yapma, YouTube artık bitti, ya saçmalama, ne çekeceksin, olmuyor, daha profesyonel. Ya o kadar çok bununla alakalı ben e, yorum aldım ki işte bu video güzel değil. Evet, okey. Bu video gerçekten güzel olmayabilir senin için. Ama ben bunu yapmaya devam edeceğim. Çünkü e, benim şu anda gerçekten profesyonel bir şeye ihtiyacım yok. Benim çünkü şu anda profesyonel bir ekipmana, bir işte ses kayıt cihazına, spot ışıklarına, kameraya tabii ki ihtiyacım var. Çünkü e, kimse buna zaten profesyonel olarak başlamadı. O yüzden ben de e, inanarak, devam ederek e, bir şeyler yapmaya çalıştım ve inandım. Gerçekten inandım. Ha bu benim için, ya bu senin için çok büyük bir başarı olmayabilir ama benim için gerçekten büyük başarı. Çünkü artık evet bak bir şey beni ön plana çıkarıyor. Evet ben bir bin aboneye ulaştım diyorum ve devam ediyorum. Ya o yüzden çekim yasasında bununla alakalı örnekler verebilirim. Ben önceden çok böyle e, sözde olumsuz biriydim. Gerçekten. O bana olmaz, bunu istemem, ben bunu yapamam, e, ben buraya nasıl gideceğim? E, sonrasında, yani lise hayatım boyunca biraz böyleydim diyebilirim. Çok böyle biraz daha içime kapanık, daha böyle asosyal, işte daha böyle e, belli kalıpları olan, işte e, belli arkadaşları olan, belli insanlarla konuşan bir tiptim yani. Sonra üniversite hayatı, e, üniversitede yaşadığım şeyler, e, bulunduğum çevre, e, başka bir şehre gitmek, kendi ayaklarımın üzerinde durabilmek, ne bileyim e, bir günü, bir ayı nasıl geçireceğimi hesaplamak bile e, beni gerçekten böyle büyük bir yol kat ettirdi benim hayatımda. Ve sonrasında yaşamış olduğum o üniversite hayatım, işte e, olumlu veya olumsuz her şey e, beni nasıl anlatayım, değiştirdi ve bu değiştirme kötü bir anlamda değil, bu çok iyi bir anlamda oldu. Ve sonrasında ben artık bazı şeyleri bırakıp e, devam etmeye başladım. Yani kadere çok fazla müdahale etmeden, istemeye devam ederek, e, yani bekledim ve dua etmeye başladım. İnanmaya başladım çoğu şey diyebilirim size. E, ben çok böyle maneviyata ve duaya çok inanan biriyim. E, o yüzden nasıl iyi hissediyorsam o şekilde bir e, çekim yasası uyguluyorum diyebilirim. Yani dua etmek bana iyi geliyorsa dua ediyorum, yazmak bana iyi geliyorsa yazıyorum. Mesela bu ara böyle şey yapıyorum işte. WhatsApp'tan böyle kendime mesajlar atıyorum. İşte e, sanki o olmuş gibi. Hani wow işte bak bu kadar takipçiye ulaştın. Wow işte bak bu aboneye ulaştın. İşte bak şu markayla işbirliği yaptın diye. Çünkü ben inanıyorum ki bir gün bu olacak ve ben böyle bunları ekran görüntüsü olarak paylaşacağım. E, bence çekim yasası böyle bir şey. Yani e, sözün gücü, olumlu veya olumsuz düşündüğün her şeyin e, bir şekilde senin hayatında senin karşına çıkması. Çünkü biz olumlu düşünürsek olumlu oluyor. Mutluysan mutlu oluyorsun. Nasıl ki e, o gün kombinini beğenmediğin zaman kendini kötü hissediyorsan, bu böyle kadınlar için çok önemli bir şey. Benim için de çok önemli bir şey. Veya rahat hissetmiyorsan veya kendini böyle sanki özgüvenin böyle düşmüş gibi hissediyorsan aslında bu da tamamıyla bununla alakalı bir şey. Gerçekten de ben e, bununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki düşüşler oluyor, yani çıkışlar oluyor, tabii ki inişler oluyor. Çünkü biz insanız. Yani mükemmel değiliz, kusurluyuz, hata yapabiliriz. Yani hatadan kaçamayız. Eninde sonunda hata yapabiliriz. Yani bu ilişkilerde de böyle. Senin için doğru olan bir şey karşı taraf için doğru olmayabilir. Ee, senin için yanlış olan bir şey karşı taraf için çok doğru olabilir. Ee, çünkü yani hayattayız ve hayatta neyin ne olacağını bilemiyoruz. Ee, o yüzden de bence hayal etmeyi, olumlu düşünmeyi e, daha çok yapmalıyız diye düşünüyorum. E, ve ben bunu daha çok yapıyorum şu anda. Evet tabii ki e, hayatımda istemediğim şeyler oluyor. E, o an belki orada olmak istemiyorum ama orada belki olmak zorunda oluyorum. Ama şöyle bir şey oluyor artık bence. Mesela artık hayır demeyi biliyorum. Yani hayır. Bir şey beğenmiyorsam bunu pat diye beğenmediğimi söylüyorum. Ee, değiştirmesi gerektiğini düşündüğüm bir şeyi ya bunu değiştirelim diye teklif edebiliyorum. Çünkü önceden hani nasıl anlatayım? Ee, sanki birinin bana e, soru sorması bile benim için e, benim orada olduğumu gösteriyor gibiydi. Ya bu iş hayatında da böyleydi, bazen aile hayatında da böyleydi. O yüzden Artık ben varım ya. Bunu öğrendim. Yani hayattan ben varım, ben varım. Ben olmazsam zaten sen olmayacaksın. Yani benim hayatımdaki insanlar olmayacak. Çünkü ben özneyim. Hayatımda, ailemde de, ne bileyim iş hayatımda da, evlilik hayatımda ben özneyim. Ben olduğum için o var aslında. Bunu fark ettiğim için e, hayatıma böyle devam ediyorum. Yani o an ortamda olmak istemiyorsam artık o an ortamda olmuyorum. Okey, tamam, peki. Yani nasıl istersen. Gerçekten nasıl istersen öyle olabilir artık. Çünkü e, bir başkasının aklını okuyamam, bir başkasının fikirlerine müdahale edemem, benim aklımdaki düşüncelerine hayır bak bu böyle değil de ikna etmeye çalışamam. Çünkü ben bu hayata bir kere geleceğim. Sen de bu hayata bir kere geleceksin. Bence sen de bunu kendine yapmalısın. Bu yüzden de e, çekim yasasının da tamamıyla istemek ve olumlu düşünmek. Artık olumlu düşünmeyi nasıl bir parantezde istiyorsan dua etmek, yazmak, birine söylemek, ne bileyim işte mektup yazıp bir yere beklemek vesaire artık her neyse bu tamamıyla sana özgü bir şey zaten. Ee, ben de tabii ki çok şey istiyorum. Bir soru cevap videosu çekmiştim. Bunda da çok şey bahsettim. Çok çok şey istiyorum bu hayattan. Ee, onun olur veya olmaz. Ben yine istemeye, yine dua etmeye ve yine bunun için çabalamaya devam edeceğim. YouTube'da bunların en başına geliyor. Çünkü çünkü yapacağım. Çünkü ben bunu başaracağım. Yani ben belli bir e, kategoriye, belli bir e, izlenmeye, belli bir orana her neyse ben buna geleceğim. Buna çok inanıyorum. Ya buna gerçekten o kadar çok inanıyorum ki hele bu bin aboneyi gördükten sonra inancım böyle hani tavan oldu diyebilirim size. Şimdi sürekli olayı YouTube'a da getirmek istemiyorum. Ay kahvemden bir yudum alacağım çünkü gerçekten boğazım kurudu. <laughs> Soğuk kahve yapmıştım kendime. Burçlarla alakalı yani böyle şey diyemem size hani hmm, işte bu Koç burcu böyle, Akrep burcu böyle, Yay burcu böyle, onun yükseleni böyle, o bu rengi seviyor, o bu buraya gitmeyi seviyor falan diyemem. Ama genel olarak söyleyecek olursam mesela ben Yay burcuyum. Burcumla alakalı burcumun çoğu özelliğini taşıdığı, taşıdığını düşünüyorum. Ee, çok özgürlük düşkünü biriyim. Ee, çok böyle kalıplara, işte e, yasaklara çok fazla gelebilen bir tip değilim. Ben öyle olduğum zaman kendimi çok kapatıyorum. Çok böyle kendimi e, ifadesiz ve böyle şey hissediyorum. E, sanki böyle üzerine kocaman bir gölge varmış gibi hissediyorum. Bence Yay burcunun en büyük özelliklerinden biri çok özgürlük düşkünü olması. E, hayalperest bir yapıları var. E, iyimser bir tarafları var. Gezmeyi çok seviyorlar. E, yeni yerler görmeyi çok seviyorlar. E, Biraz çabuk sıkılabiliyorlar bir şeylerden, hayattan. Yani aynı şeyi sevmiyorlar. Mesela ben aynı yere gitmeyi sevmem. Ee, ben önceden izlediğim bir şeyi bir daha izlemeyi bile sevmezdim. Şu an mesela çok sevdiğim bir şeyi tekrar izleyebiliyorum. Hani o kadar ben böyle yenilik, yenilik, yenilik düşkünü bir insandım. Öğrenmeyi çok seviyorlar. Ee, onun dışında e, seyahat etmeyi çok seviyorlar dediğim gibi. Hmm, yani bu, bu belirgin özellikleri var diyebilirim size. Ee, çoğunlukla herkese iyi anlaşabilen bir yapıları olduğunu düşünüyorum. Böyle hani kırılgan, yani çok böyle kırıcı bir tarafları olduğunu düşünmüyorum yay burçları için. Ee, onun dışında hmm, mesela benim eşim Akrep Burcu ve hani böyle mesela Nuri için şey diyemem. O tamamıyla Akrep Burcu diyemem. Ee, ama tabii ki özelliklerini taşıyor. Mesela kıskanç ama bu kıskançlığı belli bir dozda. Hani böyle beni rahatsız etmeyecek şekilde. Ee, ben onun sınırını biliyorum. O benim sınırımı biliyor. Ve o sınırı aşmadığımız zaman e, ne uyarılmaya, ne ikaz etmeye, ne de işte hayatımıza müdahale etmemize gerek kalıyor. Ee, onun dışında ne diyebilirim? Kindar bir insan olduğunu düşünüyorum ama akrep burçlarının özelliklerinden biri kindar olmaları. Mesela kinci bir yapıları var akrep burçlarının. Ee, çok nasıl anlatayım size? Ee, hiçbir şey unutmazlar. Yani ona bir kötülük yaptıysan asla unutmaz. Hatta böyle şey derler akrep burçları için. Yani gün gelir böyle sokar sana onu derler. Ee, iyilik yaptıysan da asla unutmaz. Ee, nasıl anlatabilirim? Kendilerini çok düşünen bir burç yapıları var bence. Bencil, ya benci yani. Hani böyle bencil, bencil yalnız. Bencil diyemem ama hani hayatındaki öznesi kendisi olduğunu düşünüyorum. Ee, onun dışında ee, yani ne diyebilirim başka? Şu an aklıma burç gelmiyor. Oturdum burada size burç şey yapıyorum. Ee, ya mesela şöyle söyleyeyim o zaman. Mesela ben Yay burcuyum ve eşim Akrep burcu ve bizim ikimizin arasındaki uyum çok okey mi? Mesela biz ikimiz aslında farklı, farklı konuşamadım şu an. Farklı karakterlerdeyiz. Yani Yay ile Akrep burcunun e, evlilik hayatıyla <laughs> alakalı konuşacak olursak veya ilişki hayatıyla alakalı konuşacak olursak e, bence seviyeli bir ilişkimiz var. Böyle düzenli, seviyeli, saygılı. Bence bu çok çok önemli. Çünkü bence yani hani şey kafası oluyor ya mesela işte sen benim karımsın, işte onu yapmayacaksın, buraya gitmeyeceksin, buraya çıkamazsın, bununla olamazsın veya işte e, çok kıskanç atıyorum kadınlar oluyor işte e, telefon karıştırmalar ne bileyim işte oraya gitmeyeceksin, bunu yapacaksın, o kızı takipten çıkar. Bizim böyle bir ilişki boyutumuz yok. O da bana saygı duyuyor, ben de ona saygı duyuyorum. Çünkü zaten bir şey yapılırsa e, Devam etmeyeceğimizin, yani edemeyeceğimizin, birbirimizin yüzüne bakamayacağımızın bence farkında olduğumuz için e, ve aramızda en önemlisi en başından beri büyük bir saygı olduğu için e, ilişkimiz bence seviyeli, saygılı ve böyle aşkla devam ediyor gibi düşünüyorum ben. E, birbirimizin hayatlarında mesela atıyorum yani ben YouTube'u çok seviyorum. İşte Nuri sevmiyor ama mesela bana yapma demiyor ama işte ben ne video çekmek istemiyor mesela. Veya onu çok göstermemi istemiyor. Ya da mesela o hayvan besliyor. Ee, işte hayvanları var. Ben mesela onun hayatına işte neden bunu yapıyorsun diye karışmıyorum mesela. Ee, o yüzden e, böyle bir örnek verebilirim size. Onun dışında e, mesela ben çok gezmeyi seviyorum. Ben o daha böyle hmm, daha böyle nasıl anlatayım? Ben çok duygusal bir tarafım. O çok daha böyle e, rasyonel bir taraf. Yani ben böyle çok hayalperest, o e, çok böyle nesnel bir taraf olarak kalıyor. E, bir zaman sonra artık böyle birbirimizi dengeledik. Yani ben işte uçarız, kaçarız, oraya yaparız, alalım başımızı gidelim, işte ne bileyim işte oraya gidelim, buraya gidelim, işte her şeyi bırakalım kafasında bir tipim birazcık. O da e, biraz iş, işte daha böyle maddi tarafları düşünen, daha böyle kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan, böyle bir şeyler yapmaya çalışan bir taraf. Ve doğal olarak böyle ikimiz de birbirimizi dengelemeye başladık artık. Ee, onun dışında nasıl bir örnek verebilirim size? Ee, ve hani şey böyle, hmm, onun da bir tarafı aslında çok duygusal. Benim de bir tarafım çok duygusal. O daha bunu böyle bastıran ve daha böyle dışarıdan işte soğuk ve böyle duvarları olan bir tip gibi görünüyor. Ben e, daha böyle böyle pıtırcık gibi böyle. Hani e, tabii ikimizde de şey var. Mesela bana nasıl gelirsen ben de sana öyle gelirim modu var. Bir anda böyle açılan bir tarafımız ikimizin de yok. Mesela bir ortama girdiğim zaman ben öncelikle bu iş hayatı olsun, ne bileyim arkadaşlık olsun. Hani karşımdakini bir çözmeye çalışıyorum. Hani nasıl davranmalıyım, ne yapmalıyım? E, bulunduğum ortamı böyle bir analiz etmeye çalışıyorum. Çünkü benim görsel e, zekam çok daha ön planda. Ee, onun dışında yani bu şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Böyle hani burçlarla alakalı çok çok aşırı e, gerçekten aslında çok konuşabiliyorum. Mesela diyorum ki sen ne burcusun? Aa diyorum belli diyorum. İşte koç musun diyorum. İşte sen e, şey lider vasıflı olan birisin. E, sorumluluk sahibi olmayı çok seversin. Ön planda olmayı çok seversin gibi ama mesela şu anda böyle hani e, pat pat işte balık bu, akrep bu, işte terazi bu, yengeç bu diyemem size. Ay çok konuştum ya. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Ama bence güzel konuştuğumu düşünüyorum. Ben bence güzel konuşuyorum. Güzel sohbet edebiliyoruz bence biz sizinle. Ee, onun dışında Birkaç tane daha böyle işte yani ilişkilerle alakalı hani e, bir şeyler sormuştunuz ama ilişkilerle alakalı bence bunu açabiliriz. Yani hangi ilişki? Arkadaşlık mı, aile ilişkileri mi, sosyal ilişkiler mi, iş hayatı mı, işte aşk hayatı mı, evlilik mi, karı koca ilişkisi mi? Yani bunu tamamıyla hani açabiliriz. O yüzden bu konuyla alakalı şu an çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü hepsinin kendi e, dinamiği var bence. E, bir tanesinde çok kontrollü olman gerekebilirken bir tanesinde çok rahat olabilirsin diye düşünüyorum. O yüzden böyle bence bunu başka bir videoda eğer ki konuşmamızı isterseniz yorumlara yazın. O zaman bunun üzerinden konuşuruz sizinle. Ee, onun dışında zaten ben böyle hani saç bakımıdır, işte cilt bakımıdır, zaten böyle bunları ara ara böyle paylaşmaya devam ediyorum. Ama saçlarımla alakalı gerçekten çok güzel yorumlar alıyorum. Hem çevremden hem arkadaşlarımdan hem de annemden bile. Yani annem artık diyor ki saçını sakın boyama. Artık saçın kendi halinde bir kalsın. Bak diyor ne güzel, tekrar diyor saçın güzel, hani güzelleşti ve düzeldi. Bununla alakalı belki böyle sizde çok güzel bir video çekeriz. Çünkü benim saçım gerçekten çok kötüydü. Gerçekten kötüydü. Hatta bir ara kopmuştu. Çok çok üzülüyordum. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. Ee, cilt bakımı yani ben bu konuda maalesef ki e, sadece kendi doğrularımla <laughs> cilt bakımı yapan bir tipim arkadaşlar. Ama e, neyin iyi gelip neyin iyi gelmediğini benim gibi ciltler için bunu söyleyebilirim. Hassas ciltler için, yağlı ciltler için, ne bileyim karma ciltler için vesaire. Bununla alakalı da böyle güzel bir video çekmek gerçekten istiyorum. Hani kullandığım ve memnun kaldığım ürünlerle alakalı. Ee, onun dışında çekim yasasıyla alakalı bence böyle biraz konuştuk, hallettik gibi geliyor bana. Bol bol, bakın bunu kendinize yapın. WhatsApp'ınızda kendinize hiçbir şey yapamıyorsanız mesaj atın. İşte atıyorum o bana yazacak, işte biz barışacağız, ne bileyim işte yurt dışına gideceğim. Artık ne istiyorsan, işte çok zengin olacağım, işte evleneceğim falan, artık ne istiyorsan bunu bence yazın ve bunu böyle defalarca ve sanki olmuş gibi. Hani yani deli olduğumu düşünebilirsiniz ama ben böyle bazen bunu yapıyorum. Yazıyorum işte. Aa of inanamıyorum şu marka işbirliği yaptım of falan. Yani çünkü bence bu olacak. Ben buna inanıyorum. Hatta bu olursa o zaman bu videoları böyle ara ara böyle o videoların yanlarına falan koyacağım böyle. Kızım diyeceğim. Sen var ya sen sen çekim yasasının ta kendisisin diyeceğim böyle kendime. Böyle kendimi böyle alkışlayacağım, kendime sarılacağım, böyle kendimi öpeceğim yani. O yüzden e, istiyorum ya. İstiyorum. İstemeye devam edeceğim. E, asla pes etmiyoruz. Asla. Olumlu düşünüyoruz. Olumlu hissediyoruz. Dua ediyoruz. Pozitif enerji veriyoruz. Yoga mı yapıyorsun? Dua mı ediyorsun? Her ne yapıyorsan kendin için yapacaksın. Ve günün sonunda Hep mutlu olacağız. Her zaman mutlu olamayız tabii ki. Hayat bu ama günün sonunda başarabiliriz. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Bol abone istiyorum. Bol abone. Bu videomu izleyen herkes kanalıma abone olsun. Sakın öyle videomu izleyip de çıkıp da abone olmayı unutursanız gerçekten hiçbir şey yapmam, ne yapabilirim orası ayrı da çok üzülürüm. O yüzden abone olun. Bütün samimiyetimle konuşuyorum burada. Ee, her şey bence, her şey olabilir ya. Yani bu hayatta bence her şey olabilir. Ee, ne diyorduk? Bir ay konu, ay böyle bir heyecanlandım ben. Of. Kapatamıyorum şu an, farkında mısınız? Şu an videoyu kapatamıyorum yani. Bak on beş dakikada konuşmuşum burada.